Bugün karışık Merhaba arkadaşlar, bugün karışık oyunlar oynayacağız. Hemen söyleyeyim. Player Games oynayacağız. Hockey oynayacağız. Soccer Stars oynayacağız. Yok yok. Hockey oynayacağız. Play Games oynayacağız. Subway Surf oynayacağız. Stumble Guys oynayacağız. Hadi şimdi yok yok ya, bir dakika, kafam karıştı. Guys oynayacağız. Player Games oynayacağız. Subway Surf oynayacağız arkadaşlar bugün. Şimdi hemen oyunlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Ben neyden başlayalım diyorum. Şundan bir üç lira oynayacağım arkadaşlar. Burayı bitireceğim. Sorun yok. Ya ben aynı videoyu üç kere çektim arkadaşlar. Yani bu üçüncüsü oluyor. Ama yani yani artık yani yeter. Bunu, bunu da artık tekrar çekmem yani. Tabi bu videoyu izliyorsanız da muhtemelen bir daha çekmem. Evet arkadaşlar. Evet. Bitirdik. Yer kalmamıştı tablette. Tam son oyunu oynayacakken video gitti. İlkinde de bir sorun oldu. Ee, o yüzden kaçıncı tur oldu artık. Evet, bir sıfır öndeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya geliyor, geliyor. Hadi ikinciyi atayım. İkinciyi atayım hadi. Hayır ya, adam çok iyi oynuyor artık yani. Çünkü bunu kazanınca finale kalıyorum. Hadi ya, of ya. iki sıfır evet. Hastayım, o yüzden birazcık kötüyüm. Yani okula da gidemedim iki gündür. Belki üçe çıkacak. Kendi yedi ve kendi yedi ve üç bir kazandım arkadaşlar. Ee, bunu yenersem finale kalıyorum. Hadi hadi yeneyim, hadi yenerim hadi. Ee, zaten kendisi bir iki tane aldı. İşte bu burası şey yani birazcık zor. Hadi. Hadi.
Hadi. İşte finale kalacağız çünkü bunu yenersek. Hadi. Hayır değdi ya ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet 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 evet. Hayır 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 hayır. Evet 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 evet. Evet evet evet. Hayır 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 hayır. Ya onları ben şimdi nasıl alayım ya? Aa, birinciyi aldım hadi. Son bir tane hadi lütfen. Aldım. Aldım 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 aldım. Evet arkadaşlar ve finaldeyiz. Artık onları yenmem birazcık zor belki ama çünkü adam en iyi yani. Ve ben çok küçüğüm, o daha büyük. Ben küçüldüm, o büyüdü. Aa yedi lan. yedi arkadaşlar, bir sıfır öndeyim. Evet. Şimdi evet. Hadi atacağım hadi. iki olsa rahatım da iki olmadan rahat olamıyor insan. iki olmadan rahat olamıyorum ben yani. iki olsun da öyle. Dün Fenerbahçe'nin maçı vardı. Vallahi Fener'de son anda bize gelince direğe atar Michi ve yendim. Bize gelince Michi direğe atar, Fener'e gidince gol atıyor. Vallahi bir şey demiyorum artık. Ve şimdi diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bir şey hatırladım. Biraz önceki videomdan şey kaldı benim. Ee, oyun kaldı. Ne denir ona? Evet arkadaşlar oyuna giriyoruz. üç tur oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Yani finale kalırsam iki tur oynarız. Evet arkadaşlar. Ya ben böyle video çekerken birazcık ne bileyim bu oyunu kötü oynuyorum. Bir de internet kötü olunca üzerine. Evet, evet. Evet, evet zıpla. Aha, kötü oynuyorum dedim. Vallahi kötü oynuyorum dedim bak ben size. Hemen ağzımı açınca kötü oynamaya başladım. Ya çok kötü oynuyorum ya. Çok kötü oynuyorum ya. Video çekerken çok kötü oynuyorum. İyi oynuyorum desem şimdi şey olurdu yani. İyi oynuyorum desem bak. Hadi. Bir de bekliyor burada. Evet. <laughs> Ay be, üzüldüm ya. Sonunda kaybetti. Niye üzüleyim ki? Hadi bu turu geçeyim hadi. Arkadaşlar finale kalırsak iki tur oynarız. Evet. Ben güç turda oynayabiliriz yani. Tamam. Tamam. Olur. Okey. Oo, oo, hayır. Hayır işte. Hayır ya. İnternet kötü çekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, internet tekrardan çekti de şey oldu. Maalesef en arkada kaldım. Yani yapma şansım yok. O yüzden üç tur oynayacağız muhtemelen. Size söyleyeyim. Yani bak bitirenler bile var. Ben daha en baştayım. Çünkü internet kötü çekti. Zaten sekiz kişinin yani bak beş kişi oldu bile yani. Hayır, hayır ya, ucunda durdum. Evet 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 evet. Evet evet hayır evet evet ooo kurtardı beni ya. Evet. Ne? Ya bu olmaz işte ya. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçiyoruz şimdi. Geçiyoruz evet.
Yeni bir oyuna başladık. İnşallah internet kötü çekmez yine. Ya zaten ya böyle bir şans oldu yani. Oraya kadar gelemezdim ben. Çünkü en geriden başladım. Oraya kadar gelemezdim zaten ben. İnternet o kadar kötü çekti yani. Bir de en arkadaydım zaten. Evet evet. Tamam, kötü değil, eyvallah. Tamam. Tamam, çok iyi. Ne? Ne? Zıpladı. Hayır, zıplayamadı işte. Evet, önümde Ronaldo var. Allah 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 Allah. Bir de buraya zıplayalım bakalım buradan olacak mı? Bak bura, bura işte güzel bir yer olduğu için buradan oluyor. Önümde Kaka var. Ama şey yani hani evet. Evet, onları bekliyoruz şu an. Aa, aa, aa. Evet, Allah izin verirse biraz erken girdim sanki. Ya girsene adam ya. Of. Girdi ya şu Ronaldo. Ronaldo da değil ki on numara. Evet evet. Hadi ya, azıcık hızlı olun ya. Arkadaşlar bence e, video kapanırsa arkadaşlar ben iki video çekerim, birleştiririm CapCut'tan. Hani iki tur oynayacağız arkadaşlar. Yani oyun ortada kesilirse video, ben Subway Surf oynarken mesela durdururum videoyu. Başka bir oyuna geçerim. Birleştiririm yani, bu sefer bir daha yapmam öyle. Oh. on altı kişi var bari. Buraya benim en zor yaptığım şey. Ben bu oyunu oynarken evet. Hadi evet zıpladık.
Evet. Ha, evet. Çok kötü. Bari uçuyoruz yani bu oyunda. Ben nereye gittiğimi anlamadım pek. Evet, en arkada ben varım herhalde. Benim arkamda biri yok. Ya çok kolay ya. Yapamıyorum ya. Ya gözümün önünde. Aha. Aha. Acaba oluyor mu? Acaba oluyor mu? Ya internetin kötü çekmesinden. Bak düşüyor, bak düşüyor ya. Ben buraya geldikçe düşüyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Şimdi video kapanır falan söyleyeyim. Ben videoları birleştireceğim tekrar. Bir daha yapmam ben yani. Evet, son tur. Son tura başladık. Ya düştükçe düşüyor ya. Evet. Aha, ben, ben geldiğimde dönüyor ya. Hadi. Hadi burada çıkışmam hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Evet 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 evet. Olmadı ki bu işte. Bir kere şuradan deneyeceğim. Evet. Evet. Aha, hayır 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 hayır. Dedim bir hayır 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 hayır. Dur dur dur. Evet, bu birazcık zor bir neden ona. Hayır. Burada vallahi kaybedersem olmaz ya. Üzülürüm ya.
Hayır, evet, evet, evet. Hayır, gelmeyin işte benim tarafıma ya. Ya gelmeyin buraya ya. Of. Lupa. Evet, evet, evet. Oh. Kurtuldum. Evet, on altı kişi kaldı. Bundan sonra final var. Hot Wheels haritası falan var da. Arkadaşlar, Hot Wheels haritası var ya dedim. Hot Wheels çıktı. Hiç oynamadım, bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Haritada ne olduğunu bilmiyorum yani. Arkadaşlar, vallahi vallahi benim saçım her zaman böyle yani. PES'te de şey açarken böyle. PES'te mesela şey açıyorum. Ee, ne denir ona? Kar, e, paket açıyorum. Yine hadi bir yine. Şöyle la la la. Hadi. Evet. Evet. Hayır ya, zıplamıştım oysa ki. Nereye gitti ya? Of. Bari biri bir hak kazanmadı da. Oradan bir hadi. Evet, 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 evet. Hadi. Git artık. Hayır, lütfen yapma. Lütfen yapma ya. Evet. Aa. Çok iyi. Çok A arkadaşlar. Arkadaşlar, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Oha. Ben böyle bir harita daha önceden oynamadım ya. Yani o kadar iyi bir haritaydı ki. Neyse, şimdi sekiz kişi kaldı. Belki eğlenmiş olabilirim ama eğlenceliydi. Ve şimdi son oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son oyunumuza geçtik. Ve başlıyoruz. Başladık. Böyle yan tutuluyor ama. Ben de video şeyi nerede dedim. Evet. Ya inşallah video kesilmez ya. Evet. Evet, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz, iyi.
Evet, iyi. Ben ilk videoda beş yüz altı yüz yapmıştım da şey oldu. Ee, video işte bir olay oldu. Evet, iyi gidiyoruz. Çok iyi. Ne? Ya niye sağ kalıyorsun? Oo, değişmiş bu oyun ya. Oyun böyle değildi ya. Kayıyor böyle bu. Kaymazdı ya. Eskiden hemen giderdi. Allah. Evet. Allah. Oyuna başladığımda A bile yoktu. Şimdi ilk üç, ilk üç harfi çıkarttım. Evet, ikisi de aldım. Hadi. Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Evet. İyi, iyi. İyi, çok iyi. İyi, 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 tamam. Yani kayıyor bu. Kayıyor yani. Oyunu zorlaştırmışlar bir tık daha. Şimdi ne dediğimi anla, anlamayanlar olabilir ama yani böyle giderken böyle normalde direkt adam yana geçiyormuş gibi gözüküyordu. Ama bilmiyorum, robotta da bir tek böyle. Tam veriyorum hadi. Şu an hiç bırakmak içimden gelmiyor ya. Kayıyor yani adam. Evet.
Tamam, öldüm. Öldüm, tamam. Arada geçilirse üç tur oynayacağız arkadaşlar. Arada geçilirse de artık yeni bir video çekmeye başlarım. Evet. Ya arkadaşlar, tekrardan oynayacağız. Ben basla şey olmuşum. Unuttum. Tamam arkadaşlar, bu ikinci tur olarak sayalım. Evet. Ya dedim de kabulleniyorum yani. Bak, bakamadım. O anda yani öyle boşluğuma geldi. Dört tur sayarız o zaman. Evet. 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 Çok iyi. Çok. Tamam. Öldüm. Tamam. Ve bu da son tur arkadaşlar. Ha, bu kadar erken ölmem normal değil ama. Son tur arkadaşlar bu. Hatta beş tur oynayalım hadi. iki tur daha oynayacağız arkadaşlar. Aslında video e, uzun olunca az izleniyor diyorlar da. Yani tabii doğrudur. Ama bazı videolarım uzun olunca iyi izleniyor yani. Evet. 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 Bundan sonra iki tur oynayacağız. Tamam. Tamam. Son iki tur arkadaşlar. Hatta son tur hadi bu. Son turum arkadaşlar. Ne? Oo. Evet, son tur arkadaşlar bu. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar başlıyoruz arkadaşlar.
Ses geldi benden, ne oldu diye baktım. Evde tek mi şu an? Evet. Evet, bitirdim arkadaşlar. Aa, çok erken öldüm ya. Bir tur daha yapacağım bak. Bu sefer ağlamak gibi olmasın ama bir tur daha yapacağım ya. Eğlenceli çünkü yani. Ama bu videoda değil işte. Evet arkadaşlar. Ee, reklam şu geçsin. Evet arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi son kez oynamıştık. Ee, görüşürüz diyorum. Ve bu kadar yani. Ama görüşürüz.